Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Doğal olsun her şey. Boş ver.
Doğal mı olsun? Neyse seni dinleyelim hadi.
Evet, boş ver. Her şey doğal olsun. Boş ver.
Hiçbir şey yapmazlık olmaz.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Kimse
Bak fidan düştü, o da doğal olsun.
gökten zembille inmedi. Normaldir. Her şey doğal.
Şimdi şuraya bir bakalım. Gel istersen.
Gel.
Az önce keşfir.
Kameraya geldi ya. <laughs>
Keşfir. Ondan sonra burada eşi var. Mavi posta yumurtaya yatıyor.
Ha, şöyle bir ufak bir çekelim istiyorsan.
Yumurtaya yatıyor.
Maşallah. Dolu yumurta.
Bunlar da az önce yukarıdan mısır demiştik ya, beyazımsı. Onun yavrusu. Büyüyen yavrular. Buraya atıyorum. Biraz toparlı yukarı çıkarıyoruz. Posta.
Maşallah.
En altta da bir takım posta.
Bunlar mı?
Sana bahsettiğim yukarıdaki beyazların hepsinin anası babası bu.
He, bu keşfirler mi?
O keşbirlerin hepsinin bak. İki de yavrusu var. Biri nerede? Ha, biri de siyah.
Siyah he?
Aynen.
Maşallah. Allah nazardan saklasın.
Amin.
Buraya da geçelim.
Bir de ufak şuraya bak. Sen gir. Ben seni.
İçeri mi?
Aha, gel.
Buraya mı gireyim?
Aha, gel. Kapat da. Gel.
Burası baska mı?
Aynen bura baskı.
Burası da baska kümesi.
Hoppala. Bak daha çıkmıyor. Bir sürü var. Bak, bir de bıldırcınlarımızı göster.
Oo, daha bir sürü varmış arkadaşlar.
Biraz kokuyor.
<laughs> Burası bıldırcınlar.
Bura bıldırcınlar. Bunlar benim hepsi imalat. Kuluçka makinesinden çıkıyor.
Bunlar cicik mi?
Yani bunlar büyümüş şu an.
He, büyümüş hali.
30-35 gün. Onlar burada temizlik işini yapıyor.
Aa, orada bak ayaklar. <laughs> Şuraya bakın ya.
Böcek möcek oldu mu orayı temizliyorlar. Bu bir aylık 35 gün anca öyle.
Allah Allah.
Aynen öyle.
Çabuk büyüyorlar ama.
Aynen büyüyor büyüyor.
Burada çok iyiymiş. Bu ne?
15-20 günde toparlıyor. Buraya da gir. Ben arkamdayım. Burada baskalarımız var.
Ay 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 ay, maşallah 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 maşallah.
Buradaki damızlık uçmuyor. Postalarımız var.
Burada da bıldırcınlar var.
Heh, burası asıl anaçlar. Bunlar yumurtluyor.
Burası he.
Bak, otomatik kafesimi de gösterebilirsin.
Vallahi çok iyiymiş.
Otomatik. Aç hocamı.
Burası mı?
Aç aç aç. Aç. Yumurtluyor, önüne geliyor. Yumurtaları görebiliyor musun?
Burada mı? Alta mı düşüyorlar?
Aynen bak üstte var.
He bak burada.
Üsttekiler.
He, şuraya bakın ya.
Aynen.
Çok iyiymiş evet. Oğlum sıkıştı mı lan? <laughs>
Sağdakiler yumurtlamıyor şu an. Onlar genç. Damızlığa koyduk.
Çok iyiymiş ya gerçekten.
Bunlar da sarı, çikolata, kırmızı. Kırmızı nasıl?
Çok güzel maşallah. Bak o güzelmiş.
Şu postalarım takım. Orada yavruları biraz büyüdü. O da yumurtlamış mı? Yok.
Yok bir şey yok.
Yumurtlamamış. Burada da bunlar büyüyor. Yukarıda uçuruyoruz.
Çok güzel, süper sistem. Burası daha güzelmiş.
Öyle diyeyim.
Burası gerçekten çok.
Kolluklarımı göstereyim sana. Bir saniye. Temizleme sistemi. Kendim imalatı. Söküyorsun, temizleyip tekrar yerine koyuyorsun.
He. Bu da güzel.
Söküyorsun, tekrar yerine koyuyorsun.
Gerçekten çok.
Bunlar da böyle.
Arkadaşlar bugün buraya geldik. Size bol bol video çıkarmak için.
Kuş çok. Kuş çok.
Size bol bol video çıkarmak için.
Bu sıcakta uğraşıyor arkadaşımız. Onu da beğenmeyi unutmayın.
Aynen öyle.
Emeğini zayi etmeyin inşallah.
Şuna bak, şuna ciciktir. Var mı daha cicik?
Bak bıldırcın vereyim. Girerken yere koyun böyle.
He?
Dolansın yere. Bıldırcın vereyim mi kuşları?
Abi çok ama dışkıları çok. Anladın? Dışkı olmasa sıkıntı.
La güvercin gibi aynı ya.
Allah Allah.
Vallahi aynı ya.
Burada ne? Bunlar da yavru mu?
Onlar yanık kanallar, kötü olanlar.
He, yanık kalanlar.
Oraya koyuyorum. Ben kendim bakıyorum.
He. İyi yapıyorsun.
Pompa basıyoruz. Öyle basıyoruz gidiyor.
Eline koluna sağlık. Daha var mı bir şey?
Daha yeni başladık.
Tavuk hani civcivler var.
Daha yeni başlıyoruz.
He. <laughs> Allah Allah.
Daha yeni başlıyoruz. Gel.
Hadi gel.
Gel yeni başlıyoruz. Şimdi kapıyı örtelim.
Gelin arkadaşlar, daha bitmedi.
Yerimiz dar ama var yani. Şimdi arkadaşlar burada da civcivlerimiz var.
Tavuk civcivi mi?
Tavuk da var, bıldırcın da var.
Allah Allah, maşallah.
Görüyorsunuz.
Şuraya bak. Ay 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 ay, şuraya bak. Şurada bir içeri gireyim.
Bunlar yeni çıkanlar var.
Ulan bunlar bıldırcın yavruları mı?
Altta bir kademe büyük. Bıldırcın da var, tavuk da var. İriler tavuk.
Bu küçük olanlar bıldırcın herhalde.
Aynen bıldırcın. Mesela tavuk şurada var. Şurada var. Var. Bir 10-15 tane tavuk var. İçeride tavuk.
Bu beyaz olanlar da beyaz bıldırcınlar he.
Aynen beyaz bıldırcın. Alttakiler de bir büyükleri. Alt kademe.
He, burada da var.
Aynen.
Burada nasıl yapıyoruz? Böyle mi çekelim?
Ha, öyle çek.
Böyle çekelim. Çıkmasınlar yoksa şimdi atlarlar.
Ha, yemi bitmiş, yem veririz. Bunlar otomatik Sezgin'im. Dereceyi ayarlıyorum.
He.
Isısını ayarlıyor. Karşı karbon film ve lamba var.
Vallahi çok
Otomatiğe atıyor. Üşümesin diye.
çok güzel.
<laughs> Öyle.
Eline koluna sağlık.
Gel. Devam edelim.
Devam mı?
Gel.
Daha devam ediyoruz arkadaşlar. Bir imalattayız. Aa, burası ne?
Burada muhabbet.
Burası da muhabbet kuşu yeri he.
Burada uçurabiliyoruz.
Aa, bir tanesi buraya çıktı.
Burada da uçum yapabiliyoruz. Ya şu an az hali.
Bakayım.
Yalan söyleyeyim 17 mi 18 tane verdim. Ne zaman verdim? Ya cuma akşamı ya cumartesi akşamı verdim. Cuma akşamı. Bak bir tane de yavrumuz var kaçak. Görüyor musun? Kaçak. Bu da yavrular büyüdüm şuraya ayırıyorum.
He, oraya koyuyorsun.
Aynen öyle. Hoppala.
Dur bakalım şuranın içine bir gireyim bakalım burada.
Tavuklarımız var. Bak yumurtlamış gördün mü?
Bunlar ne? İsveç mi?
Yok serama.
He, Serama bunlar.
Aynen öyle. Ondan yumurta bak 3-4 tane var. Senin tavuğun altına koymak istersen koy.
Bunların mı?
Heh.
He, bu
Bunların verimi çok düşük ama şansına çıkarsa. Yani ben 10 yumurtadan 3 tane çıkarabiliyorum.
horozlu mu? Çıkar mı diyorsun?
Aynen. 10 yumurtadan 3 tane çıkıyor.
He.
Haberin olsun. 20 tane koyuyorum 5-6 zor çıkıyor.
Allah Allah.
Neden? Erkeği biraz sıkıntılı ya.
Erkeği sıkıntılı değil mi?
Bak. Daha var. Devam ediyoruz.
Daha devam mı?
<laughs> Altta da kekliklerimiz var.
Normal keklik mi?
Normal keklik.
Aa, kekliklere de bak arkadaşlar.
Onlar bir takım aldım.
<laughs> Maşallah.
İzinli şey de var. Orman Müdürlüğü'nde.
Daha önce keklik gördünüz mü arkadaşlar? Bilmiyorum da.
Onların yavruları. Kendi imalatım.
Alabiliyor muyuz elimize?
Tutabiliyorsan al. Biraz hırçınlar.
Burayı da çekelim.
Onlar Çin bıldırcını.
Tamam.
Kuluçka. Bir tane daha var kuluçka. Bu kendi yaptığım kuluçkalar.
Bu kuluçka he? Tamam, aynen onu da çekiyoruz.
Arkayı da gösterme. Burayı göster. O makine benim yapamam.
Alsın bakalım.
Ayağını tutmaya çalış.
Niye?
Ayağını, çok ayağından çırpınıyorlar. Normal hayvan gibi.
Aya bunlar çok çırpınıyor değil mi?
Gel ben tutayım. Gel.
Dur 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 halledeceğim. Bu ben de köyde yaşamışım.
Ya çok hırçın ya. Ha becereceksin şimdi.
Becereceğim, becereceğim, sıkıntı yok da. Keklik yakaladım. Bir keklik yakalamadığım kalmıştı. Onu da yakaladım. Görüyor musunuz?
Bu dişi.
Allah Allah. Hı.
Ayağında şey var mı? Künyesi yok. Bu yavrum.
Bu yavru.
Benim kendi yavrum.
Evet.
Kuluçka makinesinden çıktı. Şu anda tüy değiştiriyor. Biraz sıkıntılı.
Çok güzelmiş maşallah.
Bak sesini. Elini aldın ötüyor.
Evet.
Şurada su sistemimi göster.
<laughs> Oo.
Bak şöyle Sezgin'im, gövdeye tutuyorsun ya.
He.
Tuttuğun an ayakları sağlam tut biraz. Direkt ayaktan değil, anladın mı?
Ayaklarını sağlam. He, direkt ayaktan değil mi?
Yok. Tutuyorsun gövdeyi ama ayağını çok sıkı tutman lazım.
Neyse tamam, ben karışmıyorum onlara.
Ben tutayım.
Kendilerini hırpalıyorlar. Bir şey olmasın hayvanlar.
Sen Emir'im. Çim bıldırcını koyduk, çıkacak inşallah.
Gerçekten maşallah. Muazzam bir şey.
Bir tane de büyük makinem şurada var. O da çalışıyor.
O nerede abi?
O da bu. Aha bak civciv de çıkmış çıkmış valla.
Çıkmış mı? Şaka yapıyorum. Hadi bakalım.
Bak nasip.
<laughs> Ayağımız uğurlu geldi ya.
Vallahi nasip.
Maşallah. Şunlara bak.
Vallahi unutmuştuk bunları biliyor musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu alayım Sezgin.
Bunlar ne? Çin bıldırcını mı?
Yok oradaki tavukların yumurtası.
He, tavukların yumurta.
Aha.
Bunların mı?
Aynen öyle.
Şaka yapıyorsun.
Ciddiyim. Ah, bir tane daha sana.
Maşallah. Ay, ay, ay.
Ama bu düşmüş biraz, yaralanmış kafası.
Biraz ayarlamış yani. Bismillahirrahmanirrahim. Şunların küçüklüğüne bakın ya.
Bunları oraya koyayım da. Çıkımı da.
Bak bunlar da domatesler. Görüyor musun?
Organik domates.
Organik domates.
Biberleri göster. Acı biber yersen al topla.
Acı biber mi bu? Vallahi çok iyi bir şey.
Vallahi. Kırmızıları toplayabilirsin.
Çok acı ya. Arap yok.
Bak. Gel. Burada da
Yakarız kendimizi.
Bir tane kırmızı versene abi.
var aynı kırmızı.
Yakarız kendimizi.
En kırmızısını vereyim sana.
En kırmızısı hangisi sever?
Yiyecek mi? Oğlum hava sıcaktır yanarsın.
Yok.
Burada su var, koş.
Sen şimdi kamerayı bana ver.
Ali abi biber istiyor musun?
Yok ben yemem.
Yok gel buraya.
Yok abi yemem.
Şunu da göster. Ya buraya bir mini çiftlik yaptık.
Gerçekten çok iyi.
İyi. Harbi iyi midir?
Benim videoları izlerseniz
Gerçekten.
Çok acı mı abi?
Kanatlı Dünyam Fuat diye arkadaşlar.
Kesinlikle kanala abone olup videoları izlemeniz lazım.
Olursa destek olursa Allah razı olsun.
Çünkü arayıp da bulamayacağınız hiçbir şey yok burada arkadaşlar.
Yani burada hepsi var. Daha şu an az.
Her şey var.
Az. Ben burada aylık diyeyim şöyle 300-400 tane civciv veriyorum. Bıldırcındı, normal keklikti, muhabbet çok gidiyor.
Maşallah.
Yani şahit olduğunuz yeni makineden de çıktı.
Maşallah. Yo yo güzel güzel güzel.
Böyle zamanımızı öldürüyoruz.
Kesinlikle sistem çok.
Köy şeyimizi burada <laughs> gideriyoruz yani.
Çok güzel gerçekten.
Allah'ın izniyle.
Arkadaşlar son olarak bütün kuşları bir arada çekiyorum. Gerçi içeridekileri de çeksek var ya. Burada nereden baksan kaç tane kuş var?
Var 150-200 tane rahat var.
Toplam.
Var.
Hepsi.
Aynen öyle.
Daha fazla ya.
Var mı fazla mı?
Bu daha fazla bilmiyorum, sen saymadın herhalde.
Yavruları saymıyorum ben.
Evet.
Yavrular çünkü ölüyor kalıyor. Onlar birey saymıyorum ben.
Değil mi?
Öyle.
Yo maşallah gerçekten.
Biraz oldu öyle abi.
Bak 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 şimdi görüntüye bak işte. Gel bak.
Yine güneş var da.
Ey maşallah.
Postaların en az 10 tanesi yok Sezgin'in.
Değil mi?
Gitti.
Gittiler he.
En son bir kaldı ki.
Aa, oradakilerdeyim bak abi, orada gezenler var.
Aa oradalar bak.
Nerede?
Onlar kim? O da birisi orada kuş uçuruyor.
Yok o farklı bir şey. O kadar alçalmaz. Onlar uzağa gitti mi yüksekte uçar. Ya senin mahalleye gittiler. Benim kuşlar dışarıda selam yollamıştır.
Olabilir. <laughs> Bakalım bizimkileri götürmesinler.
<laughs> Öyle diyeyim sana. Çünkü baska posta yok o kadar yani.
Değil mi?
Aynen öyle. Ama postanın yerini tutmuyor yani. Bu baskalar hemen bir yeme iniyor.
Farklı ya.
Posta havada kalıyor.
Değil mi?
Epey bir kalıyor yani. Bak karşıya bak. Yapayım mı? İki küme yapalım. Bu yükselsin. Bir küme daha yapalım.
Tamam. Tamam, nasıl istiyorsun?
Tamam, bunları kaldırmayalım.
Nasıl istiyorsun?
Yavru gibi. Bak.
Geldi bak, seninkiler geliyor yavru postalar.
Postalar galiba. Bakalım. Postalar mı?
Bunlar gitmişti bu 10 tane.
Yok.
Onlar mı?
Buna benziyor ama.
Onlar.
Onlar mı?
Onlar.
Yüksel.
Şuraya bak ya. <laughs> Gökyüzü kuşla doldu ya.
Şimdi dolsun mu?
Dolsun şimdi, hadi bakalım.
O da inat ediyor. Sıcak onları da vurmuş Ali abi.
Ay baksana, her tarafta kuş.
Onlar gitmiyor.
Harbiden her tarafta kuş.
Bak aşağıdakilere bak, yukarıda.
Nereye baksam kuş görüyorum bak bak.
Gel. Bir avuç yeme kanıyorlar ama. Bak.
Dostlarım bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Bugün abimin kümesindeydik. 3 tane içerik çıkardık.
Ayağına yüreğine sağlık.
Eline emeğine sağlık. Çok güzel, çok iyi bir emek harcıyor.
Allah razı olsun.
Kuşları da kendisi gibi güzeller.
Allah razı olsun.
Tüyleri kadar ömürleri olsun.
Teşekkür ederiz.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.